Bismillahirrahmanirrahim. Sekizinci Hakikat. Vaat ve tehdit kapısıdır, Cemil ve Celil isimlerinin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki mutlak alim ve kadir olan şu sanatlı eserlerin sanii bütün peygamberlerin yanlışlığına ihtimal bulunmayacak bir kesinlikle haber verdikleri, bütün sıddıkların ve evliyanın ittifakla şahitlik ettikleri, sıkça tekrarlanan ilahi vaat ve tehditlerini yerine getirmeyip haşa, aciz ve cehalet göstersin. Halbuki vaat ettiği ve tehditle bildirdiği şeyler kudretine hiç ağır gelmez, onun için pek hafif ve kolaydır. Geçmiş bahardaki sayısız varlığı gelecek bahardan kısmen aynı, kısmen benzer şekilde yeniden yaratması kadar kolaydır. Onun vaadini yerine getirmesi bize ve her şeye çok lazımdır. Ona rububiyetinin saltanatına yakışan budur. Vaadinde durmaması ise iktidarının izzetine zıttır, ilminin enginliğine aykırıdır. Zira vaadinde durmamak ya cehaletten ya da acizden ileri gelir. Ey inkarcı! Küfrün ve inkarın ile ne kadar ahmakça bir cinayet işlediğini biliyor musun? Kendi yalancı vehmini saçmalayan, aklını aldatıcı nefsini tasdik edip hiçbir şekilde sözünde durmamaya, yalana, mecburiyeti olmayan bunlar hiçbir şekilde izzetine, haysiyetine yakışmayan her şeyin doğruluğuna ve adaletine şahitlik ettiği bir zatı yalanlıyorsun. Sonsuz küçüklüğün içinde sonsuz büyük bir cinayet işliyorsun. Elbette ebedi büyük bir cezayı hak edersin. Cehennem ehlinden bazılarının bir dişinin dağ kadar olacağı haber verilmiş, bu cinayetlerinin büyüklüğüne bir ölçü olarak söylenmiştir. Sen güneşin ışığına gözünü kapayan bir yolcuya benziyorsun. O yolcu kafasının içindeki hayale bakar da vehmi, bir yıldız böceği gibi kafa fenerinin ışığıyla dehşetli yolunu aydınlatmak ister. Bütün varlıklar hak söyleyen dosdoğru kelimeleri, kainattaki hadiseler doğru söyleyen konuşan birer ayeti olan Cenab-ı Hak, madem vaat etmiş elbette yapacaktır. Büyük bir mahkeme kuracak, daimi bir saadet makamı verecektir. Dokuzuncu Hakikat. Hayat verme ve öldürme kapısıdır. Hayy Kayyum, Muhyi ve Mumit isimlerinin cilvesidir. Muhyi hayat veren, dirilten demektir. Mumit ise ölümü yaratan ve veren demektir. Hiç mümkün müdür ki ölmüş kurumuş koca yeryüzüne hayat veren ve o diriltme içinde her birinin haşri insanın, haşri gibi hayret verici olan üç yüz binden fazla canlı türünü haşru neşredip kudretini gösteren o son derece karışık haşru neşir sırasında her şeyi birbirinden ayırt ederek ilminin enginliğini bildiren, bütün semavi fermanlarıyla insanın da öldükten sonra diriltileceğini vaat edip kullarının bakışını ebedi saadete çeviren, bütün varlıkları baş başa omuz omuza el ele verdirip emir ve iradesi dairesinde döndüren, onları birbirine yardımcı ve itaatkar kılmakla rububiyetinin büyüklüğünü gösteren ve insanı kainat ağacının en kapsamlı, en nazik, en nazenin, en nazlı, niyaz eden meyvesi suretinde yaratıp kendine muhatap kabul ederek her şeyi ona boyun eğdirmekle insana ne kadar kıymet verdiğini gösteren bir Kadir-i Rahim, bir Alim-i Hakim, kıyameti yaratmasın, ölüleri diriltmesin veya diriltemesin. İnsana yeniden hayat vermesin veya veremesin. Büyük bir mahkeme kuramazsın, cennet ve cehennemi yaratamazsın, haşa ve kella. Evet, şu alemi idaresi altında tutan yüce zat her asırda, her sene, her gün bu kadar geçici yeryüzünde o büyük haşrın ve kıyamet meydanının pek çok benzerini, örneğini, işaretlerini yaratıyor. Mesela bahardaki yeniden dirilişte beş altı gün içinde küçük ve büyük hayvanların, bitkilerin üç yüz binden fazla türünün haşru neşredildiğini görüyoruz. O zat bütün ağaçların, otların köklerini ve bazı hayvanları aynen diriltiyor, başkalarını da aynıymışçasına bir benzerlikle var ediyor. Görünüşte farkları pek az olan tohumcuklar o kadar karışmışken birbirlerinden kusursuzca ayırt edilerek o kadar sürat, genişlik ve kolaylık içinde tam bir düzen ve denge ile altı gün veya altı haftada ihya ediliyor. Bu işleri yapan zata bir şeyin ağır gelmesi hiç mümkün müdür? Onun gökleri ve yeri altı günde yaratamamasını, insanı bir seda ile diriltememesini akıl kabul eder mi? Haşa. Acaba mucizeler gösteren bir katip, harfleri karışmış veya silinmiş üç yüz bin kitabı tek bir sayfada birbirine karıştırmaksızın, hatasız, eksiksiz, gayet güzel bir şekilde beraberce bir saatte yazsa ve biri sana şu katip kendi telif ettiği seni suya düşen kitabını yeniden bir dakika içinde hafızasına yazacak dese, yapamaz, inanmam diyebilir misin? Veya kendi iktidarını göstermek ya da ibret ve seyir için bir işaretle dağları kaldıran, memleketleri değiştiren, denizi karaya çeviren, mucizeler sahibi bir sultan düşünelim. Onu tanıdığın halde görsen ki büyük bir taş dereye yuvarlanmış, o sultanın ziyafete davet ettiği misafirlerinin yolunu kesmiş, geçemiyorlar. Biri sana o zat o taşı ne kadar büyük olursa olsun bir işaretle kaldıracak, misafirlerini yolda bırakmayacak dese sen, hayır kaldırmaz veya kaldıramaz diye cevap versen veyahut bir zat büyük bir orduyu bir günde baştan meydana getirdiği halde biri sana, o zat bir boru sesiyle istirahat için dağılmış olan taburları toplar, emri altına alır dese, sen de inanmam desen ne kadar akılsızca hareket ettiğini anlarsın. İşte şu üç temsili anladıysan bak, Nakkaş-ı Ezeli gözümüzün önünde kışın beyaz sayfasını çevirip bahar ve yazın yeşil yaprağını açar, yeryüzü sayfasında üç yüz binden fazla çeşidi kudret ve kader kalemiyle en güzel surette yazar, İç içe oldukları halde hiçbiri diğerine karışmaz, beraber yazar fakat biri ötekine mani olmaz, mahiyet ve görünüş bakımından birbirinden ayrıdırlar fakat o zat hiç şaşırmaz, yanlış yazmaz. Evet, koca bir ağacın programını bir nokta gibi küçücük bir çekirdeğe yerleştirip orada saklayan Hakimi Hafiz hakkında vefat edenlerin ruhlarını nasıl muhafaza eder diye sorulur mu? Yer küreyi sapan taşı gibi çeviren kadir zat için ahirete giden misafirlerinin yolundan bu dünyayı nasıl kaldıracak denir mi? Bütün canlıları cisimlerinin taburlarında hiçten baştan kusursuz bir intizamla toplayan, zerreleri kün feyekün emriyle kaydedip yerleştiren, ordular var eden Zat-ı Zülcelal için bir vücutta birbiriyle tanışan asli zerreleri ve unsurları bir seda ile tekrar nasıl bir araya getirebilir diye sorulur mu? Bahardaki yeniden diriliş gibi dünyanın her devrin, dünyanın her devrinde, her asırında, hatta gece ile gündüzün değişiminde, havada bulutların yaratılıp yok edilmesinde, haşre misal ve işaret olacak ne kadar çok nakış bulunduğunu gözünle görüyorsun. Hatta kendini hayalen bin sene öncesinde farz etsen, sonra zamanın iki tarafı olan geçmiş ile geleceği karşılaştırsan, asırlar, günler adedince haşir ve kıyamet misallerini göreceksin. Bu kadar misale rağmen bedenen tekrar dirilmeyi hala akıldan uzak görüp inkar edersen, bunun ne kadar divanelik olduğunu sen de anlarsın. Bak, en büyük ferman olan Kur'an bahsettiğimiz hakikate dair ne diyor? Fenzur ila asari rahmetillahi keyfe yuhyil erde ba'de mevtiha inne zalike le muhyil mevta ve huve ala kulli şeyin kadir. İşte bak Allah'ın rahmetinin eserlerine, ölmüş toprağa nasıl hayat veriyor. İşte bunları yapan kim ise ölüleri de o diriltecektir. O her şeye hakkıyla kadirdir. Rum suresinin ellinci ayeti. Kısacası haşre mani hiçbir şey yoktur ve her şey onu gerektirir. Evet, hayret verici şeylerin bir mahşeri olan şu koca yeryüzünü küçük bir canlı gibi öldürüp ona hayat veren, insan ve hayvanlara hoş bir beşik, güzel bir gemi yapan, şu misafirhanede güneşi onlara ışık ve ısı verici bir lamba haline getiren, göklerdeki küreleri meleklerine binek kılan bir zatın bu kadar muhteşem ve ebedi rububiyeti, bu derece muazzam ve geniş ki hakimiyeti elbette yalnız bu geçici, devamsız, kararsız, önemsiz, değişken, fani, eksik, kusurlu dünya işleri üzerine kurulamaz ve onların üzerinde durmaz. Demek o zata yaraşır, daimi, sabit, yok olmaz, muhteşem bir başka diyar, baki başka bir memleket vardır. Bizi onun için çalıştırıyor, oraya davet ediyor, oraya gideceğimize zahirden hakikate geçen ve o zatın huzuruna yakınlıkla şereflenen bütün nurani ruh sahipleri, kalbi mürüvvet kutup zatlar ve aklı nurlanmış bütün alimler şahitlik ediyor, bir mükafat ve ceza hazırlandığını ittifakla haber veriyor. O zatın tekrar tekrar bildirdiği pek kuvvetli vaatlerini ve pek şiddetli tehditlerini naklediyorlar. Vaadinde durmamak hem zillet hem de zilleti kabul etmektir. Hiçbir şekilde Onun mukaddes celaline yanaşamaz, tehdidinden dönmek ise ya affetmekten ya da acizlikten ileri gelir. Halbuki küfür mutlak bir cinayettir, affı mümkün değil ve kaderi mutlak acizden münezzeh ve uzaktır. Haşiye, evet, küfür her şeyin kıymetini düşürüp her şeyi manasızlıkla itham eder, bütün kainatı aşağılama, ilahi isimlerin, varlıkların aynalarındaki cilvelerini inkar ve onları hor görmedir. Küfür varlıkların Cenab-ı Hakk'ın birliğine, şehadetlerini reddettiğinden ve bütün yaratılmışları yalanla itham ettiğinden insanın kabiliyetlerini öyle bozar ki hayrı kabul etmeye liyakat bırakmaz. Hem küfür büyük bir zulümdür, bütün varlıkların ve ilahi isimlerin hukukuna tecavüzdür. İşte bu hukukun muhafazası ve kafirin nefsinin hayra kabiliyetsizliği küfrün affedilmemesini gerektirir. İnne şirke le zulmun azim beyanı bu manayı ifade eder. Yani şirk büyük bir zulümdür. Şahitler ve haberciler yolları, meşrepleri, mezhepleri farklı olduğu halde tam bir ittifakla bu meselenin özünde birleşirler. Sayıca tevatür derecesinde mahiyetçe icma kuvvetindedirler. Her biri insanlığın birer yıldızı, bir topluluğun reisi, bir milletin azizi konumundadır. Şu meselede söz sahibi ve ispat ehlidirler. Hem bir ilimde veya sanatta iki ihtisas sahibi başka binlerce kişiye yeğdir. Bir haberi doğrulayan iki kişi binlerce inkarcıya tercih edilir. Mesela Ramazan hilalinin göründüğünü haber veren iki adam binlerce inkarcının sözünü geçersiz kılar. Sözün özü dünyada bundan daha doğru bir haber, daha sağlam bir dava, daha açık bir hakikat olamaz. Demek dünya şüphesiz bir tarladır, mahşer bir harman yeridir, cennet ve cehennem ise birer mahzendir. Onuncu hakikat, hikmet, inayet, rahmet ve adalet kapısıdır. Hakim, Kerim, Adil ve Rahim isimlerinin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki şu geçici dünya misafirhanesinde, şu devamsız imtihan meydanında ve şu değişen yeryüzü sergisinde bu derece açık bir hikmetin, inayetin, bu derece üstün bir adaletin ve geniş bir merhametin eserlerini gösteren, bütün mülkün gerçek sahibi Yüce Allah'ın memleketi dairesinde, mülk ve melekût alemlerinde daimi meskenleri, baki makamları ve oralarda ikamet eden mahlukları bulunmasın ve şu görünen hikmetin, inayetin, adaletin ve merhametin hakikatleri hiçe insin. Hiç mümkün müdür ki o hakim zat, insanı bütün varlıklar içinde kendine külli muhatap ve kuşatıcı bir ayna yapıp rahmet hazinelerindeki her şeyi ona tattırsın, tanıtsın ve kendini bütün isimleriyle bildirsin, onu sevsin ve sevdirsin de sonra o biçare insanı ebedi memleketine göndermesin, o daimi saadet makamına çağırıp mesut etmesin. Hiç akıl kabul eder mi ki çekirdek kadar her bir varlığa bir ağaç kadar vazife yüklesin, Ağacın çiçekleri kadar hikmet yerleştirsin, meyveleri kadar fayda taksın da bütün o vazifelere, hikmetlere, faydalara yalnız dünyaya yönelik bir çekirdek kadar gaye versin. O varlığın bir hardal tanesi kadar önemi olmayan dünyevi hayatını maksat yapsın. O vazifeleri hakiki ve layık gayelerini vermeleri için mana alemine çekirdekler ve ahiret alemine tarla kılmasın. Ve bu kadar mühim merasimleri maksatsız, boş, abes bıraksın, asıl gayelerini ve layık meyvelerini vermeleri için onların yüzünü mana alemine ve ahirete çevirmesin. Evet, hiç mümkün müdür ki bunları böyle hakikate ters yapmakla kendi gerçek vasıfları olan Hakim, Kerim, Adil, Rahim isimlerinin zıtlarıyla haşa sümme haşa vasıflanmış görünüp hikmet ve keremini, adalet ve rahmetini gösteren, bütün kainatı yalanlasın, bütün varlıkların şahitliğini reddetsin, delil oluşlarını iptal etsin. Hiç akıl kabul eder mi ki insana saçının telleri adedince vazife yüklesin de yalnız bir saç teli hükmünde dünyevi bir ücret versin, hakiki adaletine ve hikmetine zıt, manasız iş yapsın? Hiç mümkün müdür ki her bir canlıda, belki onların dil gibi her bir uzvunda bir ağaca taktığı neticeler ve meyveler miktarınca hikmet, fayda gözetmekle kendisinin bir hakimi mutlak olduğunu ispat edip göstersin. Sonra bütün hikmetlerin en büyüğü, bütün faydaların en mühimi ve bütün neticelerin en gereklisi olan hikmeti, hikmet nimeti nimet, rahmeti rahmet yapan ve bütün hikmetlerin, nimetlerin, rahmetlerin, faydaların kaynağı ve gayesi olan bekayı, kendisine kavuşmayı ve ebedi saadeti vermesin. Bütün icraatını abes kılsın, her bir taşında binlerce nakış, her tarafında binlerce süs ve her köşesinde binlerce kıymetli eşya bulunan bir saray kurup sonra ona bir çatı yapmayarak kendini her şeyin çürümesine, boş yere bozulmasına izin veren bir zata benzetsin. Haşa ve kella. Mutlak hayırdan hayır gelir, o mutlak cemal sahibi zattan güzellik gelir, o mutlak hakimden abes bir şey gelmez. Evet, her kim fikren tarihte yolculuk edip geçmişe gitse, bu gördüğümüz dünya, şu imtihan meydanı ve sergi gibi seneler sayısınca yok olmuş menziller, meydanlar, sergiler, alemler görecektir. Hepsi sureti ve mahiyetiyle birbirinden farklı olduğu halde intizam, hayret vericilik, sani'in kudret ve hikmetini göstermek bakımından birbirine benzer. O geçici menzillerde, o devamsız meydanlarda, o fani sergilerde apaçık bir hikmetin intizamı, bir inayetin işaretleri, çok yüce bir adaletin emareleri ve son derece engin bir merhametin neticeleri görülür. O yolcu basiretsiz değilse şüphesiz bilir ki o hikmetten daha kusursuz bir hikmet olamaz. Eserleri görünen o inayetten daha güzel bir inayet mümkün değildir.
Emareleri görünen o adaletten daha üstün bir adalet yoktur ve neticeleri görünen o merhametten daha geniş bir merhamet düşünülemez. Farz-ı muhal olarak eğer şu işleri idare eden, misafirleri ve misafirhaneyi değiştiren ebedi sultanın memleketinde daimi menziller, yüce mekanlar, sabit makamlar, baki meskenler ve oralarda ikamet eden mesut kullar bulunmazsa, ışık, hava, su, toprak gibi kuvvetli ve kuşatıcı dört manevi unsur olan hikmet, adalet, inayet ve merhametin hakikatlerini ve açıkça görünen varlıklarını inkar etmek gerekir. Çünkü şu geçici dünyanın ve dünyadaki her şeyin bu unsurların tam hakikatine mazhar olamadığı malumdur. Eğer onlara tam mazhar olunacak başka bir mekan bulunmazsa, o vakit gündüzü dolduran ışığı görüp güneşin varlığını inkar etmek derecesinde bir divanelikle her şeyde bulunan şu gözümüzün önündeki hikmeti, nefsimizde ve pek çok eşyada her vakit şahit olduğumuz inayeti, şu pek kuvvetli işaretleri görünen adaleti ve her yerde açıkça gördüğümüz merhameti inkar etmek lazım gelir. Ve şu kainatta gördüğümüz hikmetli icraatın, cömertçe işlerin ve merhametle sunulan ihsanların sahibinin haşa sümme haşa eğlenceye düşkün bir oyuncu, gaddar bir zalim olduğunu kabul etmek gerekir. Oysa bu sonsuz derecede akıl dışıdır, imkansızdır, gerçeğin zıddıdır. Her şeyin varlığını, hatta kendi varlıklarını inkar eden ahmak sofistler bile bunu düşünmeye kolay kolay yanaşamazlar. Haşiye, evet, adalet iki kısımdır. Biri müsbet, diğeri menfi kısım. Müsbet adalet hak sahibinin hakkını vermektir. Bu tür adalet dünyada açıkça görülür çünkü üçüncü hakikatte ispat edildiği gibi her şeyin kabiliyet, ihtiyaç ve çaresizlik dil, dilleriyle Fatır-ı Zülcelal'den bütün istekleri ve yaşamaları için lazım olan şeyler onlara belli ölçülerle verilir ve bu apaçık görülür. Demek adaletin bu kısmı varlık ve hayat derecesinde şüphesizdir. İkinci kısım adalet ise menfidir. Haksızları, zalimleri terbiye etmektir. Onlara gereken cezanın verilmesidir. Şu tür adalet bu dünyada tamamen ortaya çıkmaz. Fakat o hakikatin varlığını hatırlatacak sayısız işaret vardır. Mesela Ad ve Semud kavimlerinden bu zamanın inkarda inat eden kavimlerine kadar gelen ikaz silleleri ve azap kırbacı gayet yüce bir adaletin hükmettiğini kesinlikle gösteriyor. Kısacası şu görünen icraat, dünyadaki geniş hayat kanunu, ölümle gelen süratli ayrılıklar, haşmetli toplanmalar, çabuk dağılmalar, büyük merasimler ve tecelliler ile onların bu fani alemdeki kısa bir zamanda malumumuz olan ufak neticeleri, önemsiz ve geçici gayeleri arasında denge yoktur. Aksini düşünmek adeta küçük bir taşa büyük bir dağ kadar hikmetler, gayeler yüklemeye, büyük bir dağa küçük bir taş gibi geçici, ufak bir gaye vermeye benzer. Bu akla ve hiçbir hikmete uymaz. Demek şu varlıklar ve gördükleri işler ile dünyaya ait gayeleri arasındaki bu derece nispetsizlik ve bu varlıkların yüzlerinin kesinlikle mana alemine dönük olduğunu, meyvelerini orada verdiklerini gösterir. Gözleri Cenab-ı Hakk'ın kutsi isimlerine bakar, gayeleri o aleme dönüktür.
Özleri dünya toprağı altında, sümbülleri misal aleminde boyatıp açığa çıkar. İnsan kabiliyeti ölçüsünde burada eker, ahirette mahsulünü alır. Evet, her şeyin ilahi isimlere ve ahiret alemine dönük yüzüne baksan, birer kudret mucizesi olan her çekirdeğin bir ağaç kadar gayesi olduğunu görürsün. Birer hikmet kelimesi olan her çiçeğin bir ağacın bütün çiçekleri kadar manaları vardır. Birer sanat harikası, rahmet manzumesi olan her meyvede bir ağacın bütün meyveleri kadar hikmet bulunur. Onların bize rızık olması o binlerce hikmetten yalnızca biridir ki manalarını ifade ettiklerini, ölüp midemize defnedilmekle vazifelerinin bittiğini bildirir. Haşiye, soru. Örnekleri neden en çok çiçeklerden, tohumlardan ve meyvelerden veriyorsun? Cevap, çünkü onlar kudret mucizelerinin en benzersizleri, en harikaları, en nazeninleridir. Tabiatçılar ve dalalet ehliyle yolunu şaşırmış felsefeciler, kader ve kudret kaleminin onlarda yazdığı ince hattı okuyamadıkları için bu meselede boğulmuş tabiat bataklığına düşmüşlerdir. Madem bu fani şeyler başka bir alemde baki meyveler verir, daimi suretler bırakır, ebedi manalar ifade eder ve devamlı tesbihat yapar, İnsan onların bekaya dönük şu yüzüne bakmakla insan olur, fanide bakiye yol bulur. Demek ki her şeyin hayat ve ölüm arasında yuvarlanmasında, toplanıp dağılmasında başka bir maksat var. Teşbihte hata olmaz. Bu taklit ve temsil için kurulan, tertip edilen sahnelere benzer suretler alınsın, düzenlensin, sinema perdesinde ard arda gösterilsin diye nasıl büyük masraflarla her şey kısa bir surede toplanıp dağıtılıyorsa, aynen onun gibi bu kısa dünya hayatının bir gayesi de suretlerin alınıp terkip edilmesi, amellerin neticelerinin saklanmasıdır. Ta ki büyük bir meydanda hesap görülsün ve insanın daimi bir saadet makamına kabiliyeti büyük bir sergide gösterilsin. Hadis-i şerifte dünya ahiretin tarlasıdır buyurularak bu hakikat ifade ediliyor. Madem dünya var ve dünyada şu görünen eserleriyle hikmet, inayet, rahmet ve adalet var, elbette dünyanın varlığı gibi kesin olarak ahirette vardır. Madem dünyada her şey bir yönüyle o aleme bakıyor, demek ki oraya gidiliyor. Ahireti inkar etmek, dünyayı ve içindekileri de inkar etmek demektir. Ecel ve kabir insanı beklediği gibi cennet ve cehennem de bekliyor ve onun yolunu gözlüyor. on birinci Hakikat, İnsaniyet kapısıdır, Hak isminin tecellisidir. Hiç mümkün müdür ki hakkıyla ibadete layık olan Cenab-ı Allah, insanı şu kainatta mutlak, umumi rububiyetine ve bütün alemlere karşı en kıymetli kul, ilahi hitabına layık düşünen bir muhatap, isimlerine mazhar en kuşatıcı ayna, ismi azamın ve her isimde bulunan ismi azamlık mertebesinin tecellisine ermiş ahseni takvim, yani insanın yaratılışın en güzel surette olması, en güzel kudret mucizesi olarak rahmet hazinelerinin içindekileri tartmak ve tanımak için gereken ölçülere ve duygulara sahip, sonsuz nimetlerine en çok muhtaç, fanilikten en çok elem çeken, bekaya en çok arzu duyan, bütün canlılar içinde en nazik, en nazlı, en fakir, ve en muhtaç dünya hayatında en çok elemi tadan, en bedbaht ve donanımı bakımından en yüksek bir surette yaratsın da onu kabiliyetli ve layık olduğu, arzu duyduğu ebedi aleme göndermesin, insanın hakikatini yok ederek kendi adaletine taban tabana zıt ve hakikat nazarında çirkin bir haksızlık yapsın. Mutlak hakim ve rahim Cenab-ı Hak insana yerlerin, göklerin ve dağların yüklenmekten çekindiği emaneti kübraya tahammül kabiliyeti verdiği halde onun kendi küçücük ölçüleriyle Halık'ının her şeyi kuşatan sıfatlarını, külli icraatını, sonsuz tecellilerini bilmesini sağladığı, onu yeryüzünde en nazik, nazenin, nazlı, aciz, zayıf varlık olarak yaratmasına rağmen bütün bitki ve hayvanlara bir çeşit nizam memuru yaptığı, onların tesbihat ve ibadetlerine müdahale ettirdiği, kainattaki ilahi icraata küçük ölçekte bir misal yapıp rububiyetini fiilen ve sözle kainata ilan ettirdiği ve insanı meleklerine tercih edip ona hilafet rütbesini verdiği halde, hiç mümkün müdür ki bütün bu vazifelerinin gayesi, neticesi ve meyvesi olan ebedi saadeti ihsan etmesin? Onu bütün yaratılmışlar içinde en bedbaht, en çaresiz, en belalı, en dertli hale düşürüp, en aşağı seviyeye atarak en mübarek, nurani ve mutluluğa götürücü bir hikmet hediyesi olan aklı insana en uğursuz ve karanlık bir azap vasıtası haline getirsin. Mutlak hikmetine büsbütün zıt ve mutlak rahmetine tamamen aykırı bir şekilde merhametsizlik etsin, haşa ve kella. Sözün özü, temsil hikayede bir kumandanın cüzdanına ve defterine bakmıştık. Rütbesi, vazifesi, maaşı, hareket düsturları ve teçhizatı bize göstermiştir ki, o rütbeli asker şu geçici meydan için değil, gideceği daimi bir memleket için çalışıyor. Aynen öyle de hakikatleri delilleriyle bilen ve varlığın perde arkasını keşfeden, gören zatlar, insanın kalp cüzdanındaki akıl defterindeki latifelerinin, his ve kabiliyetlerinin tamamen ebedi saadeti kazanmak için verilmiş ve insanın orası için donatılmış olduğunda birleşirler. Mesela aklın bir hizmetkarı ve tasvircisi olan hayal gücüne dense ki sana bir milyon sene ömür ve dünya saltanatı verilecek, fakat sonunda mutlaka hiçliğe gömüleceksin, vehim, aldatmamak, nefsi karışmamak şartıyla oh yerine ah diyecek ve elem çekecektir. Demek fani olan en büyük şey, İnsanın en küçük latifesini doyuramıyor. İşte insandaki bu kabiliyet ve onun ebediyete uzanmış emelleri, kainatı kuşatan fikirleri, ebedi saadetin türlü lezzetlerine dönük arzuları, insanın baki bir alem için yaratıldığını ve oraya gideceğini gösterir. Bu dünya onun için bir misafirhane ve ahiretin bekleme salonudur. on ikinci Hakikat.
Peygamberlik ve vahiy kapısıdır. Bismillahirrahmanirrahim'in cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki bütün peygamberlerin mucizeleriyle sözünü doğruladıkları, bütün evliyanın keşif ve kerametleriyle davasını tasdik ettikleri ve bütün asfiyanın araştırmalarıyla doğruluğuna şehadette bulundukları, Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam hakikat olarak meydana gelmiş binlerce mucizesine dayanıp bütün kuvvetiyle ve kırk yönde mucize olan Kur'an-ı Hakim'in şüphe götürmez binlerce ayetine isnat ederek, bütün kesinliğiyle açtığı ahiret yolunu ve cennet kapısını sinek kanadı kadar kuvveti bulunmayan boş vehimler kapatabilsin. Ölümden sonra diriliş temelleri öyle sağlam bir hakikattir ki, yer küreyi kaldıracak, tutup atacak bir kuvvetin bile onu sarsamayacağı geçen hakikatlerden anlaşıldı. Zira o hakikati Cenab-ı Hak bütün isim ve sıfatlarının gereği olarak sapasağlam bir şekilde yerleştiriyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bütün mucizeleri ve delilleriyle doğruluyor. Kur'an-ı Hakim bütün hakikatleri ve ayetleriyle ispatlıyor ve şu kainat bütün yaratılış kanunları ve hikmet işleyişiyle ona şahitlik ediyor. Hiç mümkün müdür ki vacibül vücud ile kafirler hariç bütün mevcudat ölümden sonra dirilmenin ve hesap gününün varlığı konusunda ittifak etmiş olsun da tüy kadar kuvveti bulunmayan şüpheler ve şeytani kuruntular o dağ gibi sağlam yüce hakikati sarsın, yerinden oynatsın, haşa ve kella. Sakın haşir delillerinin anlattığımız bu on iki hakikat ile sınırlı olduğunu zannetme. Hayır, yalnız Kur'an-ı Hakim geçen şu on iki hakikati bize ders verdiği gibi meselenin daha binlerce yönüne işaret ediyor. Onlardan her biri Halık'ımızın bizi bu fani alemden baki bir aleme göndereceğine kuvvetli bir delildir. Hem sakın haşri gerektiren ilahi isimlerin yalnız bahsettiğimiz Hakim, Kerim, Rahim, Adil, Hafiz ile sınırlı olduğunu düşünme. Hayır, kainatın idaresinde tecelli eden bütün ilahi isimler ahireti gerektirir, hatta zorunlu kılar. Haşri gösteren yaratılış kanunlarının şu anlattıklarımızdan ibaret olduğunu da zannetme. Her varlığın sağa sola açılan perdeler gibi öyle keyfiyetleri vardır ki bir yönü yüce yaratıcıya şehadet ettiği gibi diğer yönü haşri gösterir. Mesela insanın ahseni takvim üzere yaratılışındaki güzellik saniyi gösterdiği gibi o en güzel kuşatıcı suretteki kabiliyetlerinin kısa bir zamanda yok olup gitmesi haşre işaret eder. Bazen bir yönden iki nazarla bakılsa hem saniyi hem haşri gösterir. Mesela nasıl ki pek çok şeyde görülen hikmetin tanzimi, inayetin süslemeleri, adaletin dengesi ve rahmetin ikramları onların sani hakim, kerim, adil, rahim bir zatın kudret elinden çıktığına işaret eder. Aynen öyle de kuvvetleri ve sınırsızlıklarıyla beraber bu sıfatların mazharı olan şu fani varlıkların sıradan bir şekilde ve az yaşamalarına bakılırsa ahiret görünür. Demek ki her şey hal diliyle amentü billahi ve bil yevmil ahir sözlerini okuyor ve okutuyor. Yani Allah ve ahiret gününe iman ettim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim velhamdülillahi rabbil alemin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.